Mikropor iğnesiz mezoterapinin etki mekanizması nasıldır? Bugün bundan söz edeceğiz. Mikropore Pulse Booster teknolojisi mezoterapi ürünlerini cilde maksimum verimlilik ve minimum invazivite ile uygulanması için yenilikçi bir tekniktir. Mikropore Pulse Booster teknolojisi bu amaçla düşük frekans ve voltajda mükemmel kare dalga darbeleri yayarak ürünleri hassas ve güvenli bir şekilde cilde iletir. Aktif bileşenlerin ağrısız iletimini önemli ölçüde arttıran bir mezoterapi yöntemidir. Kullanımı çok kolaydır ve yüz, boyun, dekolte, saç derisi için tedaviler uygulanabilir. Mikropor tabancası düşük voltaj ve orta frekansta çalışır. Aktif bileşenlerin güvenli ve etkili bir şekilde iletilmesini kolaylaştırmak için ciltteki mevcut kanalları kullanır. Güvenli bir şekilde ve cilde herhangi bir travma riski olmadan çalışır. Ayrıca mikropor tabancası son derece hafif olup taşınabilir ve sürekli uygulamalarda yorgunluğa neden olmadan farklı alanlara uyarlanabilir. Ergonomik oluşu kullanımı kolaylaştırır ve duyarlı, etkin ve güvenli bir uygulama sağlar. Asimetrik, dinamik ve alternatif akım kare dalgası uygulaması etkili mezoterapik aktif bileşenlerinin cilde etkili bir şekilde iletilmesini sağlar. Başlığın ana elektrotları ve ikincil elektrotlar polariteleri ne olursa olsun mezoterapinin aktif bileşenleri için etkili bir taşıyıcılık sağlar. Güvenli kullanım olanaklıdır. Yanma riski asla yoktur. İğnesiz, kullanımı kolay ve tamamen acısız tek mezoterapi aletidir. Baştaki mikro çıkıntılar cilde hasara neden olmaz. Bu sayede yara, kanama veya morluk oluşturmayan bir tedavi sağlanır. Daha ayrıntılı bilgi ve randevu almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.